Jurica. Burak Yılmaz bir kez daha Jurica. Pres var. Jurica alamadı topu. Çok büyük tehlike Trabzonspor kalesinde. Serginho gidiyor. Serginho bıraktı. Henrique vurdu Mustafa Akbaş. Serginho! Serginho! Akhisarspor Trabzon'da öne geçiyor. 1-0 oldu maç. Sosa çok kalabalık orası. Top Sosa'da. Sosa bıraktı. Abdülkadir yerden Yusuf bıraktı. Olcay sol tarafa. Burak karşı karşıya. Burak dışarıya. Burak Yılmaz. Çok iyi geldi Trabzonspor. Abdülkadir, Yusuf Yazıcı, Olcay, Burak sol çapraz dışarı gidiyor top. Miguel Lopez. Miguel Lopez çevirdi içeriye. Ters bir vuruş, top ağlara gidiyor. Gol! 2-0 oldu maç. Teleset Mobilya Akhisarspor Trabzon'da fark 2'ye çıkartıyor. Orada Jurica, Mustafa Akbaş ve topun ağlara gidişi. Ömer Bayram kazandı topu. Ömer Bayram, Sissoko, Larsson, Soner, Larsson, müthiş çıktı Akhisarspor. Larsson geliyor. Daniel Larsson. Larsson vuracak mı? Larsson hala gidiyor. Larsson! Larsson! 45+1 Larsson. İşte gol. Buradaki paslaşmalar. Ömer Bayram, Sissoko, Larsson, Soner, Larsson. Böyle gidiyor Larsson. Giriyor ceza sahası içine. Bir an vitesi düşürdü. Sonra Jurica karşısında vurdu, gol oldu. Soner ortasını yaptı. Onur. Şimdi Mustafa. Mustafa Akbaş çıkardı. Miguel Lopez. Şut direkten döndü. Sosa. Yerden Yusuf Yazıcı. Şimdi Castillo. Castillo bir direk daha. İşte böyle vurdu, top döndü, direğe çarptı. Abdülkadir. Sosa. Yine Abdülkadir. Üstüne gitti Soner'in. Abdülkadir hala gidiyor. Abdülkadir geçti. Abdülkadir çevirdi Mustafa. Abdülkadir! İnanılmaz işler yapıyor Abdülkadir. Dikine gidiyor Abdülkadir. Rakibinin üstüne gidiyor Abdülkadir. Geçiyor, pas veriyor, top sekiyor, ona geliyor, vuruyor ve gol oluyor. 3-1. Larsson, Paulo Henrique, Akhisarspor geliyor. Paulo Henrique pası verdi. Onur aldı. Onur vuracak, vurmadı. Yerde kaldı, penaltı. Akhisarspor penaltı kullanacak.
Çok kritik bir an. İki eski takım arkadaşı. Paulo Henrique geliyor. Paulo Henrique geliyor. Paulo Henrique vurdu, gol! Paulo Henrique 53. dakika 4-1. Onur. Henrique'nin koşu yoluna. Paulo Henrique aldı topu Henrique. Henrique aşırttı Henrique, 5-1. 64. dakika Paulo Henrique 5-1. Sevinmedi. Trabzon taraftarı onu ve attığı golü alkışladı. Trabzonspor taraftarı eski oyuncusunu bugünkü performansından dolayı bir kez daha alkışlıyor. O da kendilerine karşılık veriyor bu şekilde. Soner gidiyor. Soner pasını veriyor Soner. Ceza sahası için şut ve top ağlara gidiyor, gol. Topu ağlara gönderen Kadir Keleş. Trabzonspor 1, Teleset Mobilya Akhisarspor 6. Dakika 90. Trabzon'da maç bitiyor. Teleset Mobilya Akhisarspor Trabzonspor'u Trabzon'da 6-1 yeniyor.